Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da bizim son partimiz vardı burada. Sarı Çinli Brezil yavruları. Hava güzel. Onları gezdiriyoruz. Büyüdüler maşallah. Kanat tüyleri falan da çıktı. Sağ olsun, ben biraz rahatsızdım. Benim oğlan bakıyor bunlara. Oğlum Yavuz Hanım bunlar. Hava da güzel olduğu için bugün saldık, böyle bir kısa bir video çekelim dedim. Babaları Brezilya, anaları sarı Çinli Osaka. Ben 4 horoz diyordum ama yine aynı fikirdeyim. Şu 4 tanesi horoz, şu tavuk. Görünen o, gösteren o. Ama bir tavuk da sürpriz olabilir. Çıkarsa da sorun olmaz ama 4 horoz bir tavuk görünen o. Bildiğim kadarıyla. Tecrübelerime dayanarak. Evet, bunlar yeme düştü artık. Göğüs tüyleri geldi. Anneleri de bakıyor. Maşallah bunlarla ben hiç ilgilenemedim. Benim oğlum ilgilendi. Büyüttü. Küçüğümüz tavuk. Diğerleri horoz. Yanındaki de tavuk olabilir. Şu ekmek yiyen de tavuk olabilir ama ibikten horoz gibi gösteriyor. Sorun değil. Hepsi kalite. Tavuğu da kalite, horoz da kalite. Olduğu zaman sorun yok inşallah. Büyüsünler. Böyle bir küçük video çekelim dedik. İzleyelim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Yavuzhan, şu ekmekten oraya verebilirsin. Bak öteki büyüklere götür. Şu tavuğun önünden al bir tanesini. Ha, önünden al bir tanesini. Büyük büyük al. Büyük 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 al. Büyük. Büyük al oğlum. Büyük al. Ha. Korkma, eline bir şey olmaz ya. Bunlar 11. aya öterler arkadaşlar. Şu an Mayıs ayındayız. 2024'teyiz. Mayıs'ın ikisi. 6 ay sonra bunlar öterler. Tam zamanında işte.
Devre kaybı olmazlar <laughs> bunlar yani. Ama maşallah oğlum çok güzel bakmış. Çok canlılar, sağlıklılar. Bu sene yemimiz yem kaliteliydi arkadaşlar. Öteki civcivleri de aynı şekilde büyüttü. Bu civcivlerin ölümlerinin sebebi %90'ı yemdir arkadaşlar. Yemin kalite ve uzun vade yatmamış yem olacak. Yani günü geçmiş yem olmayacak. Günü geçmiş yemlerde hayvanları perişan ediyor. Yem bak bu sene aldığım bir 400 liralık yem aldım. İkisini de büyüttü. Bak onlar orada büyüdüler. Kocaman oldular. Bunlar burada kocaman oldular arkadaşlar. Biraz da diğer büyükleri bir çekelim. Bunlar da onların 20 gün, daha doğrusu 1,5 ay önce çıkanlar arkadaşlar. Bunlar 2 aya gelecekler. Burada da <laughs> 6 taneden 5 horoz bir tavuğum var. Bu sene horozlar güzel çalışmışlar. Hep horoz çıktı yavrular inşallah. Burada 5 horoz bir tavuğum var. Şu eşelenin ortadaki tavuk. Diğerleri hepsi horoz arkadaşlar. Gel. Gel.
Yakalayayım mı baba?
Yok, gerek yok.
Ha?
Gerek yok oğlum. Evet. Bunların da babaları sarı Çinli. Anaları da Brezilya, Japon. Şunun annesi Vietnam'da, bu yeşil ayak olmuş. Zaten ilk mücadeleyi yaptılar bunlar arkadaşlar. Kafaya bakın. <laughs> İlk vukuatları oldu geçti. Çok güzel kırmızı bir şey olacak. Ayak yeşil ayak Vietnam. Anadan dolayı. Bunun anası Brezilya tavuk tüylüydü. Bu da tavuk tüylü horoz oldu arkadaşlar. Saf tavuk tüylü çıktı yani, öyle böyle değil. Bunların ikisi aynı anadan çıkma. Bir de o büyük. Anaları Vietnam yani bunların. Ötekilerinde Brezilyalar arkadaşlar. Eline ekmek al, ekmekle yakalarsın oğlum. Yakala önünde işte, hangisini istersen. Uuu, bu en büyükler arkadaşlar. Geçen hafta vukuat çıkaranların en büyüğü bu. Yeşil göz, şuna bakın şuna. Horoz. Anaları Vietnam, babaları sarı Çinli. Bu biraz çok büyüdü. Kümesin kralı bu şu an. Bunu döven yok. Zaten ötekilerini de harcayan bu. Bak, tavuğa gidiyor dikleşi, bak bak.
Dediğim gibi maşallah bu sene horozlardan yana iyiyiz. 4-5 tane horozlarımız var. O büyüğü, bu Vietnam, onlar aynı ana baba. Bununla biraz atışmışlar. Bunu biraz <laughs> esmiş. Kafasını harcamış biraz. Zor yetiştik, ayırdık. Bir iki gün sonra barıştırdık. Bir iki gün ayırdıktan sonra açık alanda salarsanız arkadaşlar, ayırdıktan sonra hayvanları, hayvanlar tekrardan açık alanda birbirine zarar vermez. Zaten biri kaçmış oluyor. Bir iki günde açık alanda beraber salın. Sonra kapattığınız zaman aradaki tartışma da bitmiş oluyor. Hayvanlar zaten kardeş beraber çıktıkları için birbirlerini yine tekrar kabulleniyorlar. Zaten o bunun liderliğini kabullendiği için artık daha vurmuyor da. Kafada tutmuyor zaten. Gücünün yetmeyeceğini de anladı. O şekilde gidiyorlar. Ama güzeller. Bunların gelişmeleri de çok güzel maşallah. Söylediğim gibi oğlum bunların bakımını bir aydan fazladır oğlum yapıyor. Harika da baktı. Tavuk çıkmadı. Tavuk, bir tane tavuk çıktı. O da kendimize artık bakalım bundan. Ondan ya sallama, onlara gider oğlum. Kaçıyorlar. Onu sallama baba. Bir tavuk çıktı bundan. Bu tavuk sadece. Başka tavuk yok. Ortadaki horoz. Çok güzel de tavuk olacak ama ipek tüylü. Harika bir şekli var. Köşe ayak. Ayaklara <laughs> bakar mısın? Bakacağız bunlara. Evet, yavrular büyüyor. Güzel bir havada bir kısa video çektik. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bereketli olsun arkadaşlar.